Tövbe ile ahirete hazırlık. Allah Resulü buyurmuştur: Mümin bir günah işlediği zaman kalbinin üzerinde siyah bir nokta oluşur. Eğer tövbe eder, günahı kalbinden çıkarır ve bağışlanma dilerse, kalbi tekrar eski parlaklığına kavuşur. Eğer günah işlemeye devam ederse kalp üzerindeki siyah noktalar da artar. Nihayet kalbi tamamen kaplar. Kalbin üzerini kaplayan bu pas ve kiri Cenabı Hak ayette şöyle ifade eder: Hayır! Bilakis onların işlemekte oldukları kötülükler kalplerini kirletmiştir. Mutaffifîn, 14. Bir başka hadisi şerif de şöyledir: Günahına pişman olan Allah'ın rahmetini, kendini beğenen ise Allah'ın gazabını bekler. Ey Allah'ın kulları! İyi bilin ki, herkes amelinin karşılığı görecek, iyi amelini dünyada görmeden dünyadan ayrılmayacaktır. Ameller sonuçlarına göre değerlendirilir. Gece ve gündüz bir binektir. Bu binekler üzerinde ahirete doğru güzel bir yolculuk yapın. Uzun emelden sakının, yapmanız gerekenleri ertelemeyin. Çünkü ölüm ansızın geliverir. Allah Teala'nın suçun akabinde hemen ceza vermemesi sizi aldatmasın. Çünkü cehennem size ayakkabılarınızın bağından daha yakındır.